Gündeme gelen bir isim.
Ceyhun şöyle yapalım ama bir dakika dur. Sen şimdi bu kadar açma.
Şu çerçevede geleceğim.
<laughs> Bu kadar dağıtırsan toparlayamayız onu. Somut. Bu olay üzerinden bana gitsene.
Somut.
Yani mesela orada sağlıkçılar, sağlık personeli, doktor, hemşire ne yapıyor?
Tabii.
Gidiyor kampa teröristleri tedavi mi ediyor? Ne oluyor?
Tabii. Şimdi Semra Güzel'in zaten Türk Tabipleri Birliği'nin Diyarbakır Şube, yani Diyarbakır Tabip Odası'nın şube eş başkanı olduğu ortaya çıktı. Basına da yansıdı. Bizler de yazdık. O dönemde yoğun bir şekilde Türkiye'nin faaliyetler, terörle mücadelesine bir karşı duruşu ile ilgili yansımalar var. Artı başka başka bir sağlıkçı yapılanmanın içinde başka başka isimler gündeme gelmeye başladı. Örneğin 2015 yılında HDP'den Adıyaman'dan milletvekili seçilen Behçet Yıldırım'la ilgili iddianameye ulaştım. Behçet Yıldırım Adıyaman Tabip Odası'nda iki dönem yönetim kurulu üyeliği yapmış ve bu üyelik çerçevesinde belli faaliyetleri var. Yine HDP'ye yakın bir duruşu.
Tabipler Odası'nın yaptığı işe bak.
Ondan sonra 2015'te Behçet Yıldırım'ın HDP'den aday olduğu sürecin iddianameye göre örgüt kararı oldu. Bölgedeki o dönem işte bölgedeki örgüt sorumlusunun bir not gönderdiği, Behçet Yıldırım'ın da aralarında bulunduğu kişilerle toplantılar yaptı. Bunu bizzat iddianamedeki ifadeleri söylüyorum bu arada tabii ki. Tanık ifadelerine dayandırılarak aktarılıyor ve 2015'te Behçet Yıldırım Tabip Odası'nın yönetim kurulu üyeliğinden HDP milletvekilliğine geçiyor örgüt kararıyla, örgütün adayı olarak ve 2017'de kendisini işte örgüt kararını ileten terör bölge sorumlusuna tedavi yapıyor mesela. Teröristlerin tedavisi noktasında ciddi bir iddia
Behçet Yıldırım vekil olmuyor ama değil mi?
Vekil oldu canım.
Oldu mu?
ve vekil oluyor.
Ha oldu daha sonra, tamam.
25-26.
Tedaviyi yaptığı, bu ilginç olanı söyleyeyim, tedavi yaptığı terörist, yani o bölge sorumlusu işte kendisinin milletvekili olması kararını tırnak içi söylüyorum ileten bölge sorumlusu terörist hangi çatışmada yaralanıyor biliyor musunuz? Volkan Bora isimli teröristin arkadaşlarıyla birlikte etkisiz hale getirildiği çatışmada yaralanıyor. Kaçıyor, belli bir alana saklanıyor ve Behçet Yıldırım o dönem HDP Adıyaman milletvekili ve gidiyor tedavisini yapıyor bu teröristin. Ondan sonra ve o terörist bölge sorumlusu. Ve bakıyoruz köken ne Behçet Yıldırım'ın TTB içinde yönetim kurulu üyeliği yapmış yani. Adıyaman Tabip Odası'nda iki dönem. Arkasında ortak hareket ettikleri yapılar var. Şimdi başka başka bilgiler de ulaşıyor ama somut olmadan tabii ki iddialar boyutunda kaldığı için şey yapmamak lazım ama yine bir iddianame hazırlanan bir kişi var. TTB ile çok yakın mesai yapan biliyorsunuz KESK'e bağlı SES Sendikası. SES Sendikası'nın aktif bir üyesi Diyarbakır'da. Bir hemşire ebe.
Onunla ilgili bir iddianame hazırlanıyor. O iddianamenin hazırlanma süreci çok ilginç. İşte az önce sizlerin de aktardığı o örgüte sağlık ve ilaç anlamında nasıl destek veriliyor diye işte Behçet Yıldırım gibi tedavi yapılıyor. Artı Adıyaman'da bir gün bir tarama yapılıyor. Arama tarama faaliyeti. Örgüte ait bir in ortaya çıkarılıyor ve orada belli malzemeler çıkıyor. İşte dizüstü bilgisayardan tutun yaşam malzemelerine ve çok sayıda ilaç bulunuyor. İlaç, yani bütün malzemeler tabii ki inceleniyor. Artı ilaçlar da inceleniyor. Ve ilaçları bir doktorun yazdığı ortaya çıkıyor. O bulunuyor. Sistemden bulunuyor. Doktor gözaltına alınıyor bu soruşturma kapsamında. Hemen ifadesine başvuruluyor ve ifadesinde şunu söylüyor doktor. Ben bunları yazmadım diyor. Ancak diyor benim yanımda KHK ile örgüte müzahir olduğu için çalışan bir hemşire ebe vardı diyor. Beraber çalışıyorduk diyor. Sahte reçeteyle onları bu yazmış olabilir diyorlar. Doğrudan operasyon tabii ki o hemşire ebeye yöneliyor. Hemşire ebe gözaltına alınıyor. İfadesinde ve yapılan aramalarda, arama faaliyetlerinde, soruşturma kapsamında yapılan aramalarda Volkan Bora ile fotoğrafları çıkıyor. Semra Güzel'le uzaktan akraba olduğu ve 10-15 yıllık bir hukukları olduğu ortaya çıkıyor. Ve artı örgüte müzahir faaliyetlerde bulunduğu ortaya çıkıyor. İddianamede bunlar somut olarak yazıyor.
Peki. Ceyhun.
Ki bu arada Semra Güzel'le Volkan Bora ile iletişimini de bu hemşire ebe reddetmiyor. Kabul ediyor.
Tamam. Şimdi Ceyhun Bozkurt, sen şimdi bir profil çiziyorsun ama bu acaba bir dar çevreden mi bahsediyorsun? Yani birkaç kişiyle sınırlı bir şeyden mi? İşte Semra Güzel, işte bu Behçet Yıldırım dediğin isim, ondan sonra bu hemşire ebe olan kişi. Bunlarla dar bir çevreden bahsediyorsun yoksa Cumhurbaşkanı Erdoğan 14 vekil diye bir şey telaffuz etti. Yoksa bu böyle daha kapsamlı bir dosya mı?
Tabii. Daha kapsamlı oldu. Benim şimdi ulaştığım bilgiler bakıldığı zaman belli bir ayağı. Ama devletin, mesela ben bunu geçen hafta da aktardım. Devletin elinde mesela fotoğraf boyutunda çok sayıda fotoğraf var. Tarama faaliyetleri devam ediyor. Belki yakın gelecekte operasyonlar artabilir, devam edebilir. Daha geniş bir fotoğraf var. Şimdi Cumhurbaşkanı 14 dedi. Artı basına yansıyan 18, toplam 18 milletvekilinin işte o hani değer ailesi diye örgütün içinde işte ölen teröristlerin yakınlarına yönelik bir ne diyelim kontenjan açılması noktasında o boyutundan 18 tane terörist, işte milletvekilinden, terörist yakını milletvekilinden bahsediliyor. Daha geniş çerçeveli ve belki de Eğer sonuçta burada doğrudan o az önce bahsettiğimiz gibi TTB'nin Merkez Konseyi'ni burada doğrudan belki bağlayamayız ama ilerlerse örgütsel bir bağ çıkarsa oraya kadar belki uzanabilecek belli kitle örgütlerini, STK'ları içerecek belli noktalara uzanabilecek bir operasyon süreci gündeme gelebilir. Çünkü bazı duyumlar var ama çok teyide muhtaç bilgiler de olduğu için net bir şekilde aktarmak zor.
Aytunç'un bir sorusu var.
Çünkü
Ceyhun, Behçet Yıldırım şu anda tutuklu mu?
Tutuklu.
tutuklu değil, yargılanıyor,
Yok, tutuksuz.
Gözaltına alındı geçen ya.
tutuklandı, gözaltına alındı. Yaklaşık 1,5 ay önce, 1-1,5 ay önce tekrardan tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edildi.
Evet, şimdi mesela Behçet Yıldırım benim, yani ben sonuçta yaptığın iş habercilik, gazetecilik, bunların hepsi ortaya çıkmalı. Kimin kimle ilişkisi varsa her zaman tartışılmalı vesaire.
Teşekkür ederim.
Ama benim kafam karışıyor bazı konularda. Mesela Behçet Yıldırım'la ilgili hazırlanan iddianameye baktığın zaman oradaki bir şüpheli diyor ki ben diyor işte Behçet Yıldırım'ın şu emin bana geldi, şu teröristin tedavisi yapılacak denildi vesaire. O da yardım etti diyor vesaire. Yani teröristi tedavi ediyor. Değil mi? İşin özü bu.
Evet.
Zaten iddianame. Ama buna rağmen tutuksuz.
Artı iddianamede şey de yazıyor ek olarak.
Evet.
Baz istasyonu kayıtlarına, yani o şeyde Behçet Yıldırım'ın o bölgede sinyal veriyor. 3 Mayıs 2017'de. O çatışmadan 4 gün sonra.
Evet. Yani şimdi baktığımız zaman orada Kemal B isimli bir şahısla örgüt elemanıyla devamlı bir köyde buluştuğuna dair vesaire iddianameleri okuduğumuz zaman çıkıyor. Fakat bu isim tutuksuz yargılanıyor. Hani terörle bu kadar iç içe geçmiş bir isim neden?
Niye? Değil mi? Neden?
Hani ben bu soruda kafam karışıyor. Yani bu evet bu HDP'nin 1990'dan bu yana, Halkın Emek Partisi'nden bu yana bu örgütle olan ilişkisi zaten yani sokaktaki çocuğa sorsan biliyor. Neden tutuksuz yargılanan bir isim gündeme geldi? Hani sorular vardı, onun için soruyorum ben de.
Yok yok, katılıyorum. Doğru bir soru bu. Çünkü dediğiniz gibi yani Aytunç Erkin, yani
Tutukladığı zaman da her önüne geleni tutukluyorsunuz diyorsunuz.
Efendim?
Tutukladığımız zaman da her önünüze geleni tutukluyorsunuz diyorsunuz.
Hayır, Osman Kavala ile ilgili bu kadar somut bir şey...
Ne yapalım yani?
Tutukladığımız zaman mı?
Hayır, Osman Kavala ile ilgili bu kadar somut bir
<laughs>
Devlet olarak yani.
durum yok. Yani var mı Osman Kavala ile ilgili bu kadar somut bir durum?
Devlet tutukluyorsa
Bu kadar yok yani. Yani onun için diyorum.
Hayır, belki etkin pişmanlık falan olabilir mi acaba?
Ben tutuklu yargılansın demiyorum. Bakın tutuksuz olsun. Kimde? Behçet Yıldırım'da mı?
yok.
Yok.
Olabilir mi?
Yok yok.
Olamaz.
Yok canım.
Behçet Yıldırım'da etkin pişmanlık yok.
Tutuksuz yargılanmak üzere 24 Aralık'ta bırakılmış.
Ben yok dosyayı ben de... Evet.
Baktım ben de şimdi.
Evet. Yani şimdi o ciddi tartışma konusu. O da şu an bir sıkıntı var.
Peki.
O çerçevede zaten dava süreci devam ediyor.
Peki. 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 Ceyhun Bozkurt, çok teşekkür ederiz. Bir yayına gireceğin için seni erken uğurluyoruz.
Ben teşekkür ederim. Tabii. Çok teşekkür ederim.
Bir başka programda burada ağırlamak üzere.
Stüdyodaki bütün herkese saygılar, dostlara
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
iyi akşamlar.
selamlar.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir konuşması varmış herhalde. Tekrar ona bağlanıyoruz.